Merhabalar efendim.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Öncelikle bizleri ağırlamış olduğunuz için çok teşekkür ederiz. Sektörümüzle ilgili detaylara girmeden önce sizleri tanımak istiyoruz.
Mustafa Serkitli ben. Adana Ceyhan doğumluyum. Ee, ailecek bu sektörün içerisindeyiz. kırk yıllık aşkın bir sürede. Tabii benim yaşım buna müsait değil. Ee, annem, babam, kardeşlerim ailecek çalıştığımız bir işletmemiz var. Ee, şu an e, Adana'nın Ceyhan ilçesinde Mithatpaşa Mahallesi'nde, Groser karşısında e, ürün mesleğimizi icra ediyoruz.
Aslında çekirdekten yetişmiş bir aile şirketindeyiz de diyebiliriz bu anlamda.
Gerçekten öyle, gerçekten öyle. Tamamen bütün ailecek yaptığımız bir iş.
Peki,
Zaten yabancı çalışan hiç kimse yok.
çok güzel. Peki birazcık daha detaylara inelim şimdi.
Tabii.
Buraya gelen misafirlerimiz tam olarak hangi hizmetleri alıyor?
Bütün bayanlara özel olan bütün saç tasarımları, kesimler, omreler, sombreler, baby light'lar, manikür, pedikür, makyaj anlamında her şey, bütün bakım ürünleri, bütün keratin bakımlarımız, bütün e, diğer e, saça protein yüklemelerimiz, her şeyi burada bulabilirsiniz.
Yılların tecrübesiyle tüm hizmetler burada diyorsunuz kısaca.
Kesinlikle, kesinlikle.
Peki tam olarak neredeyiz? Buraya gelmek isteyen misafirlerimiz size nasıl ulaşım sağlıyor?
Şöyle söyleyeyim, Adana'nın Ceyhan ilçesinde Çamlıyol Grosseri'nin karşısındayız biz. Yani Mithatpaşa Mahallesi'ndeyiz.
Ceyhan'da oldukça merkezi bir konumdayız da diyebiliriz.
Tabii en merkezi konum, evet en merkezi konumda bizler varız.
Peki takdir edersiniz ki aslında bu sektörde yalnız değilsiniz. Sizi diğer işletmelerden ayıran en büyük özelliğiniz nedir? Neden insanlar sürekli sizi tercih ediyor?
Şöyle söyleyeyim, bütün müşterilerimin tamamıyla birebir ilgilenme e, stratejim vardır benim. Yani en baştan en sona kadar herkesle. Başlangıçta e, diğer arkadaşların yapmış olduğu işi sonrasında benim bitiriyor olmam, sürekli birebir ilgileniyor olmam, e, ürünlerimi çok kaliteli bir şekilde sergiliyor olmam.
En başta da müşteri memnuniyeti aslında diyebiliriz ki muhakkak bununla ilgili çok çok güzel geri dönüşler de alıyorsunuz.
Kesinlikle, evet. Alıyoruz.
Sürekli buraya gelen misafirlerimiz gibi gibi. Birkaç örnek vermek isteseniz bize örnek verir misiniz?
Yani şimdi e, bizim doğru çalışma stratejimiz, kalite ürün kullanıyor olmamız, yani insanlara bitkisel boyalar ve bilindik dünya markalarını kullanıyor olmamız, her şeyin dört dörtlük olması ve en uygun fiyatlarla sergiliyor olabilmemiz ve yılların vermiş olduğu meslekteki e, tecrübelerimiz, babam ve amcamla birlikte burada çalışıyor olabilmem, insanların sürekli ve sürekli geri dönüşünü sağlıyor bize.
Bu anlamda bizler de yolunuzun açık olmasını dileriz. Peki işletme olarak hedeflediğimiz yerde miyiz veya hedeflerimize var mı?
Şimdi şöyle söyleyeyim, bizler, e, ben burada e, salon olarak Butik salonu Ceyhan halkına, yani Çukurova bölgesine e, açmayı hedefliyorum. Yani e, yaygınlaştırmaya çalışıyorum butik olarak. E, şu an tabii ki de hedeflediğimiz yerde değiliz. Çok daha iyi yerlere geleceğiz.
Bu anlamda bizler de yolunuzun açık olmasını diliyoruz. Peki kamu bilgilendirmesi adı altında haftada kaç gün balık tüketiyorsunuz?
Çok severim. Mutlaka üç gün tüketirim.
Kesinlikle hangi tür balıkları tercih ediyorsunuz en çok?
Çupra severim. Levrek severim. E, hamsi severim.
Çok teşekkür ederim vermiş olduğunuz kıymetli bilgiler için. Bizler de gönül rahatlığıyla tüm izleyicilerimizi buraya davet ederiz. Sizden de izleyicimize son sözlerinizi istiyoruz.
Herkesin çok kaliteli bir hizmet almak iste- istediği dönemlerde, anlarda sadece buraya gelmelerini teklif ediyorum.
Kesinlikle bizler de davet ediyoruz. Ağırlamış olduğunuz için de çok çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.